3 yıl önce Elazığ Emniyet Müdürlüğü bünyesinde göreve başlayan bekçiler, namı diğer gece kartalları görevlerini eksiksiz bir şekilde sürdürmeye devam ediyor. Mahallelinin dostu, gaspçı, hırsız ve torbacıların baş düşmanı bekçiler güneş batınca mesaiye başlıyor. Elazığ'da 42 mahallede görev yapan bekçiler, Elazığ Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü bünyesindeki nesne takip projesiyle rahatlıkla denetlenebiliyor. İlimizde huzur ve güvenliğin temini, asayiş olaylarının önlenebilmesi ve meydana gelebilecek asayiş olaylarının faillerinin kısa süre tespit edilebilmesi amacıyla genel kolluğa yardımcı olarak ilimizde çarşı ve mahalle bekçilerimiz görev yapmaktadır. Çarşı ve mahalle bekçilerimiz, asa Şurup Suçlarıyla mücadele politikasının gereği olarak ilgili mevzuata göre sadece gün batımıyla gün doğumu arasında yani gece görev yapıyorlar. Bu anlamda bekçilerimizin üst amirler tarafından denetlenebilmesi veya istenmeyen bir olay yaşandığına bekçilerimizde ani bir şekilde hızlı bir şekilde ulaşabilmek amacıyla bizim bilgi sistemleri üzerinde nesne takip projesi ismini verdiğimiz bir projemiz var. Bu proje ile bekçilerimizin ellerinde bulunan ve polcep dediğimiz cihazlar aracılığıyla yaya devriyelerimizin yani çarşı ve mahalle bekçilerimizin konumlarını anlık olarak alabiliyoruz ve istediğimiz an onlarla irtibata geçebiliyoruz. Suçların önlenmesi adına görevlerini sürdüren bekçilerle ilgili bilinen ve bilinmeyenleri Elazığ Asayi Şube Müdürü Bilge Ersoy Çimencan'a sorduk. Bazen zaman zaman bize de vatandaşlarımızdan gündüz saatlerinde caddelerinde ve sokaklarında bekçi görmedikleriyle ilgili serzenişler geliyor. Yalnız ilgili mevzuat gereği bekçilerimiz sadece gün batımıyla gün doğum arasında görev yapabiliyor. Biz bu saatleri belirlerken de Asa Şube Müdürlüğü olarak il merkezinde ve ilçelerimizde cadde cadde, sokak sokak suç analiz istatistikleri yapıyoruz. Hangi saat diliminde, hangi caddede veya sokakta olaylar yoğunlaşıyorsa o saat diliminde bekçilerimizi o tarafa kanalize ediyoruz. Suçların önlenmesi adına. Devriyede olan bekçiler şüpheli olarak gördükleri kişileri durdurup genel kimlik araması yapabiliyor. Asayiş olaylarının azalmasında bekçiler polislerin en büyük yardımcısı oluyor.